Efendim, sağlık zamanından herkese yeniden iyi pazarlar diliyoruz. Yine dop dolu, cap canlı bir program hazırladık sizler için. Aramızda şimdi yine benim hemşerim Ankara'dan Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Necmettin Ceylan hocamız bizlerle. Neler konuşacağız? Sağlıklı beslenme üzerine konuşacağız. Beslenme deyince biliyorsunuz benim de çok ilgimi çekiyor. Hocam hoş geldiniz. Öncelikle Ankara'dan ayağınızın tozuyla
Hoş bulduk. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
stüdyomuza geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Hocam şimdi sağlıklı beslenme konuşacağız da sağlıklı beslenme konuşurken bunları biz daha önce e, gerek bazen diyetisyen konuklarımızla, diğer doktor konuklarımızla hep beslenmenin üzerine, kilonun üzerine duruyoruz ama yenilecek şeylerin seçilmesi de sağlıklı beslenme için çok önemli değil mi?
Mutlaka. Tabii ki.
Şimdi isterseniz öncelikle e, bizim sizler için aldığımız biraz notlar var. Çünkü etrafta hep konuştuğumuz günlük hayatta bu tavuk etiyle alakalı duyduğumuz söylemler var. Olumlu olumsuz. Bununla alakalı öncelikle sizden bir giriş cümlesi rica edeceğim ben. Ondan sonra tekrar sorularımıza devam edelim.
Şimdi özellikle tabii e, baharın e, en güzel hale geldiği bu günlere tabii piknik sezonu açılacak. E, İnsanlar pikniğe gittiklerinde en çok tüketecekleri gıdaların başında da piliç eti, beyaz et, mangalda bunlar iyi gidiyor.
Evet.
Dolayısıyla halkımız da bunu seviyor. Tam zamanıdır şimdi bunun üzerine konuşmak diye başlayalım.
Evet.
Peki e, genelde hep şöyle şeyler de söyleniyor. Ee, özellikle yine tavuk etiyle ilgili, diğer e, etlerle ilgili de söyleniyor ama antibiyotikli olduğuyla ilgili. Mesela biz gittiğimizde markete e, aldığımız tavuk antibiyotikli mi hocam?
Şimdi antibiyotikle ilgili bilen bilmeyen pek çok insan eksik ya da yanlış bilgi vermek suretiyle gerçekten kafaları karıştırıyor ve pek çok insanın aklında ilk hani gelen sorulardan en önemlisi ya da en çok sorulanı bu antibiyotik yönünde oluyor bize karşı da. Biz de çok sıklıkla duyuyoruz. Kesinlikle marketten aldığınız ambalajlı ve Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı tarafından kontrol edilen ürün ürünlerde, piliç etinin değişik ürünlerinde kesinlikle antibiyotik kalıntısına rastlanmıyor. Böyle bir kalıntı yok. Hani bunun niçin rastlanmadığıyla ilgili teknik bilgileri de biraz konuşabiliriz üretim sürecini dikkate alarak.
Evet, antibiyotik ve hormon özellikle bunlar bizim çok ilgimizi çekiyor ama ben de tam olarak onu soracaktım.
Evet, yani
Biraz öncelikle bir üretim sürecinden bahsedelim isterseniz.
ya bu üretim süreci bizim tükettiğimiz piliç etlerini şöyle ifade edelim. yüzde doksan birini e, entegrasyon modeliyle otuz tane firma üretiyor. Bu ne demek otuz tane firmanın üretmesi? Yani otuz tane üreticisi var, e, rastgele değil, kontrollü ve otuz e, firmanın elinde. Bu e, üreticiler nasıl üretim e, modeliyle piliç etini üretmekteler? Ona kısaca bir değinmek gerekir ki e, daha kolaylıkla anlaşılabilsin. Şimdi bu entegrasyon modelinde bu bizim tükettiğimiz e, piliçlerin E, yumurtadan çıkması gerekiyor. Ondan önce anneleri tarafından e, yumurtlanması gerekiyor. Dolayısıyla o anne babalarına biz damızlıklar diye e, isimlendiriyoruz. Bu damızlık üretimden başlamak üzere civcivlerin kuluçkaya konması, işte yirmi bir gün kuluçkahanede beklemesi, bütün bunlar çok e, teknik ve bilimsel metotlarla e, ziraat mühendisi, zooteknistler tarafından ve veteriner hekimler tarafından kontrollü aşamalarla ve tüm bu kurallar uygulanmak suretiyle e, damızlıktan başlayarak kuluçka, kuluçkadan sonra bu civcivler çıkarılıyor. Çıkarıldıktan sonra gerekiyorsa aşıları yapıldıktan sonra üreticilere teslim ediliyor. Üreticiler bunu kümeslerinde yine o e, üretici büyük firmaların e, kontrolünde e, yedikleri yemleri, çevre ortamlarını, altlıklarını, hijyenlerini, biyogüvenliklerini kontrol etmek suretiyle bunları yaklaşık altı haftalık bir süre, süreçte büyütüyor, büyütmekteler. Büyütü, e, kesim zamanı dediğimiz altı haftalık süre tamamlandığında yine o firmanın e, elemanları tarafından, çalışanları tarafından kümeslerden alıp çok hijyenik e, Avrupa standartlarında, dünya standartlarındaki kesimhanelerine getirilirler ve kesimhanelerde kesilip bize yine soğuk zincirde marketlere ulaştırılırlar. Bu altı haftalık süreç içerisinde tükettikleri yemler kesinlikle doğru bir şekilde içerdikleri işte e, bulaşanlar, içerdikleri herhangi bir şekilde hayvan sağlığına zarar verecek unsurlar bakımından denetlenir, analiz edilir ve bunlar yönünde bir risk varsa asla o yemler kullandırılmaz. Yine hayvanlar diyelim ki hasta oldular. Sadece hasta oldukları zaman, çünkü bu doğal, biyolojik bir canlı hasta olabilir. Sadece hasta oldukları zaman yine veteriner hekim kontrolüne bir antibiyotik yazılabilir. Ee, o belli bir süreçte kullanılabilir ancak o eğer antibiyotik yazılmışsa, hastalık gerçekleşmişse o ürün, o canlı hiçbir şekilde üretime sevk edilmez. Önce bir arındırılma süresi bırakılır, yaklaşık üç beş gün gibi, bir haftaya kadar. Ancak ondan sonra kesime sevk edilir. Dolayısıyla hiçbir şekilde, yani çoğunlukla da antibiyotik kullanılmaz ama hastalık olabilir, olduğu durumda kullanılır.
Tabii.
Onun dışında kesinlikle antibiyotik kullanılmaz. Dolayısıyla işte kesimhaneye gelmiş bu ürünlerde asla ve asla antibiyotik kalıntısı bulunmaz. Yani bu konuda söylenenlerin hepsi aşağı yukarı hani doğruyu e, yansıtmaz.
Yansıtmıyor.
Bu şekilde bir endişeye gerek yok.
Peki hocam.
Bunun teyidi de şu: Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı'nda çalışan işte teknik e, arkadaşlar sürekli buralardan örnekler alırlar. Hı hı. Bu örnekleri bu söylediğimiz ağır metaller yönden, antibiyotik kalıntısı yönden sürekli analize tabi tutarlar ve herhangi bir şekilde bir bulgu rastlanırsa bu halka açıklanır. Yani bugüne kadar bu sektörde, bu piliç eti üretiminde böyle bir antibiyotik kalıntısı varlığı bildirilmiş değil. Bu da az önce anlattığım kontrollü. Çünkü otuz tane firma Avrupa standartlarında, dünya standartlarında bu üretimi yapıp dünya sekizincisi haline gelmiş bir sektörden bahsediyoruz. Şimdi bu başarıyı yakalamak kolay değil. beş yüz bin ton civarında ihracat yapabilen bir sektör. Dolayısıyla yönünü halk sağlığını önceleyerek, işte daha kaliteli üretimi önceleyerek e, hedeflemiş bir sektör. Yani bu yanlışı kendi ayağına kurşun sıkmaz yani ve hani bu E, yaklaşık yirmi beş yıldır ben de bu sektörde araştırmalar yapan, bu sektör içerisinde hayvan besleme, kanatlı hayvan besleme uzmanı olarak çalışan birisi olarak biz sıklıkla araştırmalar yapıyoruz. Ve e, tabii iç içeyiz burada yapılan uygulamalarla. Böyle bir şey olduğu durumda en e, önce konuşması gereken bilim insanı olarak objektif bir şekilde halkımızı aydınlatması gereken insanlar biziz.
Tabii.
Yani dolayısıyla kendi çocuğumuza yani e,
O çok önemli.
Yediremeyeceğimiz şeyleri zaten önerecek halimiz yok.
yediremeyeceğimiz bir gıda için kendimiz de tüketiyoruz. E, öyle bir risk olduğu zaman bizim için özel bir üretim yok çünkü. Biz de gidiyoruz sizin gibi marketten tüketiyoruz.
Aslında çok güzel söylediniz. Gerçekten kimseye özel üretilmiyor.
Tabii.
Bir de şöyle bir e, halkımız arasında konuşulan bir mevzu var. İşte organik olan tavuklar mutlaka iyidir, diğerleri hepsi sağlıksızdır.
Şimdi o orada çok büyük bir karmaşa var. Şimdi az önce söyledim, toplam piliç eti üretiminin yüzde doksan biri bu işte çok kaliteli üretim yapan üreticiler tarafından yapılmakta. Hani geri kalan kısmı bir kısım üreticiler var. Bunlar da zamanla iyileştirecektir kendisini. Organik dediğimiz üretimin Türkiye'deki toplam miktarı üç yüz dört yüz tonu geçmiyor. Şimdi gerçek organik. Eğer gerçek organikse buna bir itiraz yok.
Hı hı.
Bunu hani biraz konuşabiliriz ama o kadar çok karmaşa var ki. Köy tavuğu, doğal tavuk, gezinen tavuk, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani öyle bir rastgelelik var ki asıl risk aslında, asıl tehlike o az önce ifade ettiğim e, tavuk etlerinde. Çünkü orada bir kontrol yok. Burada otuz tane üretici var. Bakanlık onları denetleyebiliyor, ruhsat veriyor, her şeyini kontrol edebiliyor.
Hı hı.
Şimdi öbüründe elli tavuğu olan da üretiyor. Tamam mı? Ne yedirdiği belli değil, suyuna ne kattığı belli değil. Çünkü sonuçta o insanlar da bunu satmak için, tamam mı, üretiyorlar. Yani kendisi için üretmiyor.
Doğru.
Buradan bir ticaret yapacak. Bu ticareti yapmak için o tavuğun büyümesi gerekiyor. Satılabilir olması gerekiyor. Oradan kar etmesi gerekiyor. Dolayısıyla şimdi bu insanların teknik bilgisi de yetersiz olduğu için onu nasıl büyütebilirim ben? Ya da işte hasta oldu. Tamam mı? Yani rastgele ilaçlar asıl orada kullanım risk.
Ben az önce onu soracaktım. altı hafta gibi bir süre geçmesi lazım dediniz değil mi?
Evet, yani altı hafta ortalama süredir bu tavukların.
Kesimhane. Bu süreyi kısaltmak için hormon kullanıldığı da mesela çok söylenen.
Hormon asla kullanılmadı bu sektörde. Hormon tamamıyla yalan.
Öyle mi? Bunlar hep o zaman kulak dolgusu bilgileri.
Yani hormon ne işte köy tavuğunda, ne free range'de, serbest gezinende, ne organikte, ne bu geleneksel üretimde hormon asla olmadı, öyle söyleyelim. Yani şunun için hormon insanların aklına geliyor. Bu tavuklar hızlı büyüyor biliyorlar. Genetik kapasiteleri buna müsait. Anlatabiliyor muyum? Yapılan ıslah metotlarıyla yani o yönde seçildikleri için başka da bir şey değil. Yani iyi olanı seçiyorsunuz, hızlı büyüyeni seçiyorsunuz. Bazen hani göğüs eti daha büyük olsun diye annelerini babalarını seçiyorsunuz. Seçip onları çoğalttığınız zaman bu süreç böyle işliyor ve dolayısıyla hızlı gelişmeye müsait olan bu hayvanların bir kusuru yok. Hızlı gelişebiliyorlar, büyüyebiliyorlar. Sadece biz onların eski geçmişimizde kalan köy tavukçuluğu hani hatıralarıyla canlandırdığımızda bunlar büyüyor, büyüyorsa bir şüphe duymaya başlıyoruz.
Duymuyorum.
O zaman ne olabilir? Hani işte ya hormon vardır ya başka bir şey ama bu gerçek değil. Yani böyle bir şey asla yok.
O zaman korkulacak çok da bir şey yok diyebiliriz.
Yani kesinlikle hormon.
Ben sizin konuştuklarınızdan onları anlıyorum.
Sadece ne yapıyorsunuz? En iyi kümes koşullarına koyuyorsunuz. En iyi kümes koşullarında En doğru beslemeyi en e, kaliteli yemlerle yaptığınız sürece bu tavuklar bu sürede büyüyebiliyor. Yani yapamazsanız köyde ne yapıyorsunuz peki bunu? Sadece buğday atıyorsunuz. Şimdi sade buğday ve ortada gezindiğiyle ne bulunabilirse bütün besin maddesi ihtiyaçlarını doğru ve yeterli alması mümkün değil. Onun için geç büyüyor. Aslında o hayvanları da e, dengeli bir şekilde uygun ortamlarda büyütseniz onlar da daha hızlı büyüyecektir.
Şimdi e, pardon, buyurun hocam.
Şimdi ben de şeyi soracaktım. Tamam, herhalde üretimle alakalı çok ciddi bir sıkıntı yaşanmıyor ülkemizde. Ben onu anladım hocamızın anlattıklarından.
Evet.
Üretim aşamasına geldik. Kesimhaneye de girdik. Marketlere servis edildi ve biz evimize aldık. Bu tavuk etinin peki sağlığa ne gibi faydaları var?
Evet.
Biraz onu da konuşmak istiyorum.
Valla işte asıl hani üzücü olan taraf da biz o bir kısım yanlış beyanlara, yalan e, beyanlara inanarak e, piliç eti tüketiminden sakınmaya başladığımız zaman önemli bir değeri kaybetmiş oluyoruz. Neyi kaybetmiş oluyoruz? Biz şöyle bir örnek vereyim. E, bu doğrudan e, çocukluktan başlayıp, bebeklik döneminden başlayıp sağlıklı, yeterli ve dengeli beslenmeyle alakalı elimizdeki en önemli gıdalardan birini kaybetmiş oluyoruz. Çünkü protein düzeyi gayet yüksek. Yani yüzde yirmiler civarında, pek çok gıdadan yüksek. Sindirilebilirliği yüzde doksanın üzerinde olan hani mükemmel bir besin. Bu besini tüketmiyorsunuz bir kere. Tüketmediğiniz için işte yeterince e, esansiyel amino asitleri, vücutları, vücudumuzun sentezleyemediği, üretemediği gıdalarla almamız gereken amino asitleri tüketemiyorsunuz. Dolayısıyla buradan başlayarak işte beyin gelişiminiz, organ gelişiminizde bir zafiyet oluşuyor. E, yani dolayısıyla e, protein, hayvansal proteini mutlaka biz e, tüketmemiz gerekiyor. Bir de yeterli tüketmiyoruz. Mesela Türkiye'de kişi başına toplam hayvansal protein tüketimi balık, kırmızı et dahil otuz sekiz otuz dokuz kilo. E, bu gelişmiş ülkelerde seksen doksan kilogramın üzerinde. Zaten az tüketiyoruz. Bir de o yalan beyanlarla o az olan tüketimi kısıtlamış oluyoruz. Protein ilave söyleyeyim. <clears throat> Obezite en büyük sorun değil mi ülkemizde? Hepimiz katılıyoruz ve
Gerçekten çok arttı.
İlk defa bir konuk obezite derken bana bakmadı Şenay.
e, bir kitap getirdim burada. E, e, bir e, kitap getirdim.
Niye baksınlar hocam?
E, bu e, Türkiye Bilimler Akademisi'nin en son yaptığı e, çok değerli üst düzey bilim insanlarının katıldığı kongrenin sonuç bildirgesi. E, burada kansere yol açan beslenme faktörlerini sıralıyor. Obezite bunlardan bir tanesi.
Çok önemli.
Hareketsizlik bunlardan bir tanesi. Obezite ile alakalı olarak da işte e, piliç eti, yüksek proteini, düşük yağ içeriği, düşük kolesterol içeriği bu beslenmeye de çok uygun. Ayrıca yine e, bizim niasin dediğimiz B grubu bir vitamin var. Enerji, protein e, metabolizmasında son derece önemli olan. Niasince en zengin gıdaların başında geliyor. Biz bitkisel ürünlerle niasini mesela alamıyoruz. Alıyoruz ama onun formu, bitkisel gıdalardaki formu sindirilebilir olmasını engelliyor. Yara işlemi engelliyor. Dolayısıyla niasini mesela tüketebileceğiniz yegane kaynakların başında piliç eti geliyor. Dolayısıyla hani bu saydığımız özellikleri koyduğunuz zaman beslenmemizde çok önemli bir yeri var. Ulaşılabilir olması, e, sağlıklı olması, evet. Bütün bunları dikkate aldığımız zaman ve bir de Söylediğimiz gibi kontrol edilen bir gıda. Üretim süreci belli. E, bu süreçte çok fazla denetim var e, ve bu sürecin hedefi az önce söylediğim gibi insan sağlığını risk edecek değil, insan sağlığı için değerli bir gıda yaratacak bir süreç. Hani buna e, biz bilim insanları olarak, çünkü bu süreçte bilim ve teknoloji yoğun bir şekilde e, kullanılıyor ve e, on binlerce araştırma yapılıyor. Bu sürecin içerisinde bizler de varız ve bu süreç sonucu işte en iyi beslemeyi nasıl yaparızı ortaya çıkarıyoruz ve o zaman e, ortaya hani şey e, bu tip e, bir üretim modeli ortaya çıkıyor. Biz buna ne diyoruz? Entensif, geleneksel, konvansiyonel ve bin dokuz yüz otuzlu yıllardan başlayan bir geçmişi var bu piliç eti üretiminin. O süreçte tabii ki bir mesafe almış durumda. Bu mesafeyi e, biz biraz bilmediğimiz için illa bir şey yüklemek ihtiyacı oluyor. Yani evet, köy tavukları büyümüyordu. E, tabii köy tavuğunun e, şöyle de bir zafiyeti var. Yani geç pişmeyle hep ilişkilendiriliyor, duymuşsunuzdur. Yani geç
Evet,
Evet.
pişiyorsa bu tavuk şey sağlıklı tavuktur, erken pişiyorsa e, şeydir, kusurludur.
evet, evet.
Doğru mu bu?
Yani böyle bir şey yani akla mantığa sığmaz. Niye sığmaz? E şimdi siz yani o de, değişir tabii ama klasik hani tencerede pişirme modeliyle hani işte yirmi beş derecede piş, yirmi beş dakikada pişiyorsa bunu tüketmeyin gibi yanlış bir e, bilgiyle e, bu üretim e, kesinlikle yönlendiriliyor ve niçin erken pişiyor?
Ateşin derecesine göre de değişir o şimdi yani.
Çünkü hani evet piliç olduğu için e, taze e, kuzu gibi bir e, hani e, hayvandan bahsediyoruz. Yani değil mi? Kuzuyu hepimiz e, danaya ya da yaşlı e, inek etine e, tercih ediyoruz. Yani bu bir suç mu? Şimdi bu hayvanlarda bu özellikle o tabii ki görece olarak kısa bir zamandan bahsediyoruz ama o hayvanın büyüme periyodu içerisinde organik yaptığınızda altı hafta yerine bunu ne yapıyorsunuz? İşte yedi haftada, yani arada üç hafta biraz daha uzatıyorsunuz. İkisi de belli kurallar olan ama bilimsel ve e, kanuni kurallı olan yönetim. Organikte süreyi uzattığınız için ve e, bir kısım e, daha detaylı e, yasaklamalar olduğu için e, maliyet ve şey birim alan mesela organik üretimde bir kümese en fazla dört bin sekiz yüz hayvan koyabiliyorsunuz. O geleneksel üretimde elli bin hayvan koyabiliyorsunuz. Dolayısıyla birisinin maliyeti birisine göre biraz daha farklı oluyor. O yüzden hani organik üretimde iyidir. E, geleneksel üretimde e, ondan e, çok farklı değildir. Hani riskleri noktasında, sağlığı ve değeri noktasında. Ama aradakiler e, halkımızın çok fazla itibar etmemesi gerekiyor. Çünkü ne yapıyorsunuz? Yumurta tavuğu var. Köy tavuğu diye getirip kasapta işte on on iki lira civarında bir yüksek fiyat diyebileceğiniz fiyatta satıldığını görüyoruz ve ona doğru bir yönlendirme olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Çünkü organik dediğimiz yirmi beş otuz lira biraz pahalı. İnsanlar Almaktan imtina ediyorlar. O tabii yani tabii çok pahalı.
Haklılar ama zaten hayat pahalı. Özellikle İstanbul gibi bir yerde, tabii ki Türkiye'de genel olarak pahalı diyebiliyoruz ama çok zorlanıyoruz gerçekten.
Yani bu sefer yani otuz lirayı çok zor alırsınız e, ve tüketirsiniz. E, o zaman ne yapıyorsunuz?
Bir de böyle mi olmalı? Yani bu kadar pahalı mı olmalı yani sağlık?
E, yani böyle yani şey üretim e, modeline göre tabii o fiyat anlaşılabilir olabilir ama hani sağlığımız için bizim gıdalara yeterince erişme hakkımızın olması lazım.
Hı hı.
Sağlıklı gıdalara ve bu hani sağlıklı beslenme hakkını biz kutsal görüyoruz. Dolayısıyla hani insanların aç kalabildiğini e, düşünebili, düşünemeyiz yani.
Çok güzel bir şeyin altını çizdiniz aslında hocam. Ee, ben buradan şuraya gelmek istiyorum. Gıda güvenliği diye bir kavram çıktı.
Evet.
Ee, hem bununla ilgili biraz daha bilgi almak istiyoruz sizden. Bir de özellikle bu gıda kavramı e, durumunda tavuğun yeri nerede? Biz daha fazla nelere dikkat etmeliyiz? Nasıl ayırt edebiliriz bunları?
Hı hı. O şeyi hemen söyleyeyim. Hani bu e, köy e, tavuğu diye bir e, giriş yapmıştık.
Hı hı.
Dolayısıyla onlar e, niye bu kadar piyasada var? Çünkü yumurta tavuğu e, farklı bir üretim e, hayvanı. İkisi de tavuk ama birisi yumurta üretsin diye daha çok hani ıslah edilmiş. Bunlar yüz haftalık yaşa geldiğinde verim döneminden çıkıyorlar artık. Anlatabiliyor muyum? Ve ne yapacaksınız bu hayvanlar? Canlı yaşıyorlar. Birileri götürüyorlar onları, alıyorlar. iki yaşındaki kart hayvanı işte köy tavuğu diye, bu sağlıklı tavuk diye piyasada satıyorlar. Orada hiçbir denetim yok. Hijyen, o mikrobiyolojik kontaminasyonun yönünden, tamam mı? Satılış koşulları, işte ambalajsız satılması, rastgele satılması, o gıda zincirinin e, sağlıklı olmasına yönelik uygunsuz olmayan yerlerde kesilip satılması, işte e, ve kuş gribi dediğimiz işte bir kısım olaylar var. Yani bunları bütün çerçevesini çizdiğimiz zaman orada risk daha yüksek. Şimdi
Zaten kuş gribi kavramından sonra biz tavuktan çok fazla uzaklaştık yiyecek
Hocam bütün
yok, yani o
olarak.
etlerle ilgili
söylediğimiz geleneksel ve kontrollü üretimde hiçbir risk yok. Hele onu pişirirseniz zaten hiçbir risk yok. Yani e, o işletmeler e, kapalı ve kontrollü biyogüvenlik önleminin yoğun uygulandığı işletmeler olduğu için o işletmelere bu hastalıkların e, piliç eti üretiminde bulaşma riski yok. Ama açıkta geziyorsa o risk var.
Sağlık Bakanlığı'nın zaten bu konuda bildiğim kadarıyla bir uygulaması var. Artık açıkta hiçbir şey satılamayacak.
Evet.
Öyle değil mi? Bu da bizim sağlığımız için çok iyi bir şey.
Yani satılmaması gerekiyor çünkü bilemiyorsunuz. Yani işte e, en azından markayı bilemiyorsunuz. Kim üretti bilemiyorsunuz. Nereden geldi bilemiyorsunuz. Ama diğerinde işte az önce söyledik ya, gıda güvenliği için izlenebilir ol, izlenebilir olması lazım.
Bir takım maddeler değil mi? Alt alta yazıyor.
Nedir? Onun üzerindeki barkodundan bakıyorsunuz. Şimdi bu gıda güvenliğiyle işte üretim tarihi geçmemiş olacak. E, işte ondan sonra kendinizce bildiğiniz bu anlattıklarımızdan değerlendirdiğiniz uygun bir ürünü seçeceksiniz. O barkodunda geriye yönelik işte hangi kümesten geldi, hangi haftalık anne babadan elde edildi, hangi yemleri yedi, antibiyotik kullanıldı mı kullanılmadı mı?
Nasıl takip edeceğiz bu kadar?
Yani o bütün onlar denetim altında. Dolayısıyla bu izlenebilirlik size ve girdiği kesimhane, yani uzay istasyonu gibi e, gerçekten hani bir gidip görmenizi isterim.
Tavuğun T C kimlik numarası ya.
O kesimhaneler yani e, maskeyle çalışmak, ondan sonra tüm elbiselerin değişmesi ve içeriye hiçbir yabancı unsurun girememesi gibi ve sürekli temizlik yapılması.
Bir de o konuyla alakalı Bir takım teşvikler de var devlet tarafından zaten bu tarz üretim tesisleriyle alakalı.
Var var yani o üretim tesisinde tabii Türkiye hani Avrupa Birliği'ndeki pek çok ülkeden daha iyi noktaya erişti bu geleneksel üretim modelinde, piliç eti üretim modelinde.
O yüzden o belli bir standardı sağlamak gerekiyor.
Dolayısıyla e, bu da bir şey, e, önemli bir delili yani bizim onu tüketmeden çekinmemiz açısından. Çünkü hani e, yoksa ihracat yapamazsınız, yoksa Avrupa Birliği kalitesinde üretim standartına sahip olamazsınız. Hep söylerler ama hani son on yılda çok önemli gelişmeler gösterdi ve gıda güvenliği dediğimizde işte patojen mikroorganizmaları içermemesi, işte ağır metalleri içermemesi, ee, yani bir kısım böyle başka zararlı bileşikler var. Bütün bunlar o söylediğimiz sistemde kontrol altında. Ama bunu bu kontrol dışına çıktığınız zaman kontrol etme şansınız yok. Çünkü tavuk nerede beslendi? Dere kenarından mı beslendi? Sanayi kirliliğinin olduğu bir yerde mi beslendi? Oraları mı yedi? Şimdi onların hiçbirini bilme şansınız yok. Yani o tavuk eğer bu şekilde köy tavuğu ya da işte doğal tavuk yiyeceğim derseniz önünüze gelme ihtimali çok yüksek.
Tabii köy tavuğu
Çünkü tavukların bir özelliği var. Bunlar şey, kaprofaj hayvanlar ve omnivor hayvanlar. Dolayısıyla ne bulursa yiyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden o riskin e, şey minimize edilmesi lazım.
minimize edilmesi lazım.
Hani bu yönde her şey kontrol altında olup yemleri sadece bir fabrikada veya işte o e, ilgili üreticinin denetiminde olduğu için yani rastgele bir yem tüketmesi mümkün değil. Alınan her bir ham madde onun yem içerisinde bulunan analiz ediliyor. Dolayısıyla uygun hale getirildikten sonra risk olan varsa o bertaraf ediliyor. Çünkü hayvan sağlığına da zararlı olabilir. Hani üretimi de e, aksatabilir. O yüzden hem hayvan sağlığı önemli bizim için e, hem de halk sağlığı çok önemli. Dolayısıyla bu ikisini birbirinden ayırmak mümkün değil. Biz şöyle söylüyoruz, bu hayvanların beslendikleri yem eşittir gıda. Biz kendimiz için ne tüketmeyi yakıştırıyorsak o hayvanların da aynı modelle beslenmesi gerekiyor.
Aynı şey.
Çünkü dönüp dolaşıp bize geliyor ucu. Yani bu sektördeki bilgi düzeyi bu noktaya ulaşmış durumda. Yani rastgele bir işte hani biz sadece üretelim gibi mantık yok. Yani çünkü öyle yaparsanız halk sizden soğur. Tükettiklerinizi tüketmez. İki gün sonra bakanlık açıklar, siz denetim yaptık. Bunlar bunlar bakımından kötü üretim yapıyorsunuz. Bunu ifşa ettiği zaman, değil mi? Yani o üreticilerin şeyini düşünün.
Sizin ticaretiniz zaten ortadan kalkar.
Yani
Bir de öyle bir durum var. Gerçekten de e, dönem dönem e, et ve et ürünleriyle ilgili, özellikle de tavukla ilgili birçok şey söyleniyor ve insanların çok daha fazla kafası karışıyor. Yani güvenilmesi gereken firmalara bile belki de güvenilmiyor bu durumda.
bir bizim evet yani bizim söylediğimiz şimdi ben
Burada bir şey sorabilir miyim? Lafınızı böleceğim ama Şenay'ın sorusuna ek olacağı için söylüyorum.
tabii
Burada önemli olan firmanın adından ziyade benim anladığım Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın, değil mi? Üretim bandrolü olan denetlenmiştir.
denetlediği, evet, üretim sisteminde olan, evet, o tip ürünleri tüketebilirler.
Üretimi her şeyi rahatlıkla tüketebiliriz o zaman.
Çünkü söyle yani şey bu piliç eti sektöründe e, çok ciddi bir şey var, bilgi birikimi var.
Hı hı.
Yani analizlerde olsun, bu üretim modelinde olsun, bakanlığın laboratuvarlarında olsun. Dolayısıyla akredite laboratuvarlarda bunlar e, yapılıyor ve E, bu analizler yapılabilecek analizler. Hani yapılamayacak olsa evet, evet afaki neyi kontrol ediyor ama bu söylediğimiz risk analizleri noktasında bu, e, o işletmelerde de hasip dediğimiz o özel e, kritik kontrol, e, tehlikeli noktaların kritik kontrol analizleri sistemi uygulanıyor, biyogüvenlik uygulanıyor. Dolayısıyla hani oradan bir şey kaçak olmaması için e, firmalar mevcut e, bilim bilgi düzeyinde ellerinden geleni yapıyorlar bu piliç eti üretiminde. Dolayısıyla hani mutlaka olabilir. Bu tamamıyla yüzde yüz güvenlidir hiçbir şey için diyemezsiniz.
Tamam.
Hani arada kaçaklar olabilir. Evet, hayvan hastalanabilir. Orada da sıkıntılı hayvanların olduğu kümesler olabilir ama genele yaymak bunu e, doğru değil. Geneli güvenilebilir bir üretim.
E, kötü niyet olmak istedikten sonra sonuçta bir arada onu zaten kötü niyetinize çevirebilirsiniz.
Evet. Yoksa hani bu hayvanlar hiç ölmüyor ya da bu hayvanlar hiç hastalanmıyor değil. Yani burada da e, tüm dünyada neyse o kriter, siz e, işte doğada da bıraktığınız zaman o hayvanlar ölüyor. Evinizde besleseniz de e, hastalanıp ölüyor. Dolayısıyla bunlar canlı ama bunu minimize etme e, çabası var. Bunun zararlı olduğuyla ilgili yani piliç etinin dünyada kanıtlanmış bir araştırma yok. Bakın önümde <clears throat> başka araştırmalar da getirdim. İşte epidemiyolojik çalışmalar da var. İnsan beslenmesi yönüne doğru işte kanser yapar mı yapmaz mı? Çünkü bir kısım şey tavuktan tavukla kanseri ilişkilendiriyorlar ki yani e, o zaman korkuyorsunuz. Değil mi?
Tabii haliyle
Kanser dediğiniz zaman korkuyorsunuz ama e, piliç etiyle ilgili bilakis kanser yapmak özellikle kolon kanserini iyileştirdiği ve riskini azalttığı yönde çok sayıda üst düzey bilimsel çalışma var. Yani bunu hani ben söylemiyorum, hani benim alanım değil, çok fazla ifade etmek istemem ama burada e, kanser konusunda uzman e, Türkiye'deki tıp doktoru hocalarımız söylüyor ve bu e, kitaptaki e, bildirilerin, tebliğlerin ve sonuç bildirgesini hazırlayan insanlar onlar.
araştırmalar sonucu.
Dolayısıyla hani onların e, o üst düzey bilim insanlarından bir böyle eleştiri gelirse biz onu kale alırız. Halkımız da kale alsın. Yani burada bakacağımız re, referans nokta kim konu uzmanı?
Ama kulaktan dolma bilgilere, değil mi?
Anlatabiliyor muyum? Çünkü ben yirmi beş senedir bu bilim alanıyla uğraşıyorum. Dolayısıyla benim buradaki bütün bilgileri derinlemesine bilme ve sentezleme ve ortaya çıkabilecek sonuçları yorumlama kabiliyetim var. Ama bunu ilk defa gören ya da ben bu konuyu işte bir merak edeyim, açıp bir bakayım demekle olacak bir şey değil. Çünkü bir bilim alanı, özel bir bilim alanı. Bu bilim alanlarına bizim saygı göstermemiz gerekiyor. İfade özgürlüğü de böyle bir şey. Şimdi ben bilmediğim bir konuda ifademi özgürce e, aktarmak istersem yalan yanlış şeyler söyleyebilirim.
Tabii. Hocam işte bazen kulaktan dolma bilgilere çok fazla, gereğinden fazla özen gösteriyoruz. O konuda biz izleyenlerimizi zaten sürekli uyarıyoruz. Bu tarz bilgilendirme programlarını da esasında o yüzden yapıyoruz.
Yani biz teşekkür ediyoruz yani bu fırsatı e, sağladığınız için. E, rahatlıkla tam mangal e, mevsiminde.
Bizler teşekkür ederiz hocam. E, kırmayıp bizi geldiğiniz için. Hocam e, son dakikalarımıza girerken e, özellikle eklemek istediğiniz cümleleriniz varsa onları rica edebilir miyiz sizden? Çünkü çok önemli bir konu.
Yani şimdi bir toparlamaya çalışırsak tekrar, gerçekten hani antibiyotik ve hormon, hormon tamamıyla yalan hiç olmadı. Ee, yeni açan belki seyircilerimiz, izleyicilerimiz varsa e, antibiyotikte kullanımı yasak olan bir bileşik e, sadece hastalık durumunda e, kullanılabiliyor ve e, bu da e, veteriner e, kontrolünde yapılabiliyor.
Kontrolünde.
Dolayısıyla reçeteyle olabiliyor. Yani küçük ufak tefek az önce söylediğimiz gibi kaçaklar olabilir ama bunun daha da iyileştirilmesi yönünde çabalar var. Biz neyin zararlı olduğunu bilim insanları olarak söylüyoruz.
Bakanlık onayı
Buradaki insanlar bunlara uymak durumundalar çünkü aksi takdirde bakanlıktan büyük cezalar ve ruhsatların iptal edilme şeyi var. Rastgele bir üretim değil piliç eti sektörü. Hızlı gelişmesi de bu hayvanların bir kusuru değil. Öbür yumurta tavuklarda mesela neredeyse her gün bir yumurta yumurtluyor ama üç tane yumurta yumurtlayabilir diye abuk sabuk yalanlar çıkıyor ortaya. Bir taneden fazla yumurta yumurtlayamaz tavuklar, yumurtlamazlar.
Dikkat etmek lazım, araştırmak lazım.
Dolayısıyla hani bu yumurta konusu ayrı bir konu. Ama hani çok tabii çok e, gerçekten gerçekle alakası olmayacak şekilde e, söylemler bizleri uzaklaştırıyor bu gıdalardan.
Ko- konuda uzman kişilerin bilgisine bir kere izleyenlerimize özen göstersin.
Daha da dikkatli olmamız lazım diyebilir miyiz?
Biz tabii bilinçli e, tüketici e, olacağız. Doğru bilgiler, doğru kaynaklardan doğru bilgiyi medya olarak almak size düşüyor. E, tüketicilerin de böyle bir sorumluluğu var. Yani işte değilse biraz araştırabilirler, e, okuyabilirler. E, yani araştırıp okumadan sadece gazete haberleriyle değil, e, birazcık hani e, detaylı daha fazla.
Daha fazla dikkat etmemiz lazım. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Hocam Ankara'ya sevgiler, saygılar.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, iyi pazarlar dileklerimle tüm izleyenlere.
Çok sağ olun. Az sonra Profesör Doktor e, Ulun, e, Ulu e, hocamız bizlerle birlikte olacak ama
Tüp bebek tedavisiyle alakalı merak edilen her şeyi ve yeni gelişmeleri konuşacağız Ulun hocamızla beraber. Reklamdan sonra biz buradayız.